Öncelikle selamun aleyküm. Samet kardeşim, iyi ki doğdun. 2-3 aydan beri arkadaşımsın, yakın arkadaşımsın. Piç tayfadasın, seviliyorsun yani, değerlisin kardeşim. Annen iyi ki seni fırlatmış işte. Neyse Samet, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun kardeşim.
Samet kardeşim, doğum günün kutlu olsun, nice senelere.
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 Samet kardeşim, seni tanımıyorum ama Hüseyin iyi kankam olur, neyse, doğum günün kutlu olsun, nice senelere.
Samet, son olarak ben kaldım kardeşim. Doğum günün kutlu olsun, nice senelere. Adamın dibisin, iyi ki aramızdasın, seni seviyorum.